Adi insanlar sizi. Üç tane adi insan yan yana.
O adi olmayan kişi kim hocam?
Sen olursun.
Ne biliyorum abi ismini. Belli ettirmem lazım.
Oo, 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 açlar. Ulan siz kaç aydır açsınız?
Ben Güneydoğu'yum, normal açıyorum. Bunlar ya.
Şuna bak, Merzifon'un eşyağı öyle bakar taşı.
Hadi şimdi çıkan
Ozdun öyle. <laughs> Uğur'a bak ya.
Haydi çıkan toplu halde.
Grup takılın hadi.
Hı?
Bu adam ne yapıyor?
Terbiyesiz. Oraya şu bir dikkat edelim.
Bu adam ne yapıyor? Kelime yapıyor.
Of of of. Kumandayla bu görüntüyü değiştirelim.
Evet. Bir hırbonun teki daha girdi. Evet.
Gel buraya.
Salak fotoğrafı çekmiyor. Video.
Valla.
He.
Ben de nereden poz veriyorum?
Salak oturmuş poz veriyor ya.
Oturmadık da.
Vara vara. Nara.
Arada bir çık.
<laughs>